Esselamu Aleyküm. Türk tarihinde en önemli savaşlar, deniz savaşlarından birisi olan Cerbe Deniz Savaşı'nda şehit olan askerlerimizin kabrini, şehitliğimizi ziyaret ettim. iki bin yirmi beş yılında. Adı üzerinde şehitlik ve deniz askerlerimizin, Leventlerimizin gömülü olduğu yer. Burası Tunus'un Cerbe Adası'ndaki mütevazi bir şehitlik. Cerbe'ye varıp da şehitliği görmek, görmemek olmaz dedik. Sorduk, soruşturduk Cerbe Adası'nda. Maalesef şehitliğimizi pek bilen çıkmadı. İnternet üzerinde araştırma yaptık. İşte orada da pek bir şey bulamadık. Daha sonra YouTube kanalında bizden önce gidenler olmuş. T R T Türk belgesel yapmış. Onları izledik. Tunuslulara sorduk. İşte adamlar yol tarif ettiler ama tarif ettikleri yerde yoktu. En sonunda işte şuradadır, buradadır derken şehitliği bulduk. Keşke bulmasaydık diye içimizden geçirdik. Çünkü şehitliğin hali içler acısıydı. Hala orası aklıma gelince üzülüyorum. Şehitliğin tabelası indirilmiş, etrafındaki demirler eğilmiş. Şey, üç tane sembolik mezar var orada. Üzeri çöple dolmuş, plastik şişeler, yemek artıkları. İşte biraz sonra videosuna da onu ekleyeceğim. E, bu videonun peşine ekleyeceğim. Gerçekten insan onu görünce çok üzülüyor. Biz kendi değerlerimize sahip çıkmamız gerekiyor. Bu durumu Tunus Büyükelçimize bildirdik. İşte TİKA yetkililerine bildirdik. İnşallah sahip çıkılmıştır. Bilemiyorum. Allah nasip eder. İkinci bir defa oraya yolumuz düşerse sahip çıkılıp çıkılmadığını da görürüz. Biz kendi değerlerimize sahip çıkarsak başkaları da saygı gösterir. Biz kendi değerimize saygı çıkmazsak, sahip çıkmaz isek başkaları da bizim değerimize saygı göstermez. Şehitlerimiz bizim her şeyimizdir. Onlar en büyük saygıyı, sevgiyi, hürmeti hak ediyorlar.
İnşallah yetkililerimiz bunun e, bu şehitliğin gereğini yerine getirirler diye ümit ediyorum. Esselamu Aleyküm.
Selamun Aleyküm. Burası bin beş yüz altmış Cerbe'de e, İspanyollar ile savaşan Osmanlı askerlerinin gömülmüş olduğu şehitlik, Türk şehitliği. Tabii burada sembol olaraktan üç tane asker mezarlığı var. Tabii ne kadar herhalde buraya toplu mezar mı tam da bilemiyorum. Ee, burayı T R T Avaz'ın bir programında görmüştüm. Buraya gelip çekim, çekim yapmışlar. İşte bin beş yüz altmış Cerbe Savaşı'nda şehit olan askerlerimizin mezarı diye yayın yapmışlardı. Biz de merak ettik, geldik. Ee, sağ olsun burayı TİKA, devletimizin TİKA kurumu yapmış. Tabii T R T Avaz çekim yaptığı zaman burada tabelalar da varmış. İşte tabelaların yeri görünüyor, çiviler görünüyor. Daha sonra kim nedendir bilmem bu çivilerin olduğu yerdeki tabelaları çıkarmışlar. Burası sanki bir boş bina gibi. Benim burada asıl belirtmek istediğim şey bu, buranın şu andaki durumu işler acısı. Binayı böyle gösterelim. İnşallah bir vicdan sahibi, devlet yetkilisi burayı görür. Buranın durumuna tekrar bir el atar. Tunuslu yetkililerle görüşürler ve burayı bu gariplikten kurtarırlar. Buranın durumunu üç dört gün önce, geçen cuma yine gelmiştim. Buranın durumunu e, Tunus Büyükelçisi'ne bildirdim. WhatsApp'tan mesaj gönderdim. E-mail gönderdim. Allah rızası için bu şehitlerimize sahip çıkın. Buraya gerekli hassasiyeti gösterin diye. Şimdi yakından içerinin durumunu size göstereceğim. İnsan gerçekten hem utanıyor hem de üzülüyor. Bu kadar olmaz, böyle olmamalıydı diye. Evet, yavaş yavaş içeriye doğru göreceğiz. Görüyorsunuz, demirleri eğmişler. Niye eğdilerse onun sebebini de bilmiyorum. Gerçi buraya yapılan demir Türk mimarisine E, Türk askerinin şanına, şerefine uygun bir demir yapılmalıydı. Böyle bahçe demiri gibi sıradan bir demir yapmışlar. Kim yaptıysa. Buraya bir demir koymuşlar. Bu demir, iki tane demir var. Niçin konulduğunu da bilmiyorum. Evet, türbenin her tarafını size gösteriyorum. Bakın. Evet, burayı da yemişler. Buradan içeri girmişler. Evet, türbenin içi bu şekilde maalesef. Yani burası şehitlikten çok söylemek istemiyorum. Yani bu bize yakışmıyor. Şehitlerimize yakışmıyor. Yani bu gerçekten yakışmıyor. Evet. Burada üç tane sembolik mezar var. Birisi bu. Birisi bu. Diğeri de en başta. Artık burayla kim ilgileniyorsa ya buraya gerçekten iyi bir şekilde sahip çıkması lazım. Şu demirler olmamış. Bu demirlerin olduğu yere kırılmaz camlar konulması lazım. Yani büyük devlet olacaksak bu şekilde büyük devlet oluruz. Sadece yapıp geçmiş, geçmekle olmaz. Yani inşallah e, devlet yetkililerimiz buna bir el atar. Burasını ben gördüğüm günden beri çok rahatsız oldum. Önceki geldiğimde yine bir küçük bir çekim yapmıştım. Bu sefer detaylı bir çekim yapmak istedim. Yani etraf gerçekten çok kötü. Çok kötü, çok kötü. Başka kelime bulamıyorum. İşte diğer taraftan türbenin içi bu şekilde. Yani buraya türbe demeye bin şahit lazım. Bu insanlar bin beş yüz altmış yılında Cerbe Deniz Savaşı'nda şehit olmuşlar. Kanlarını, canlarını o zamanki vatan toprağı için dökmüşler. Ama şimdi bulundukları yer pek iç açıcı değil. Yani onlar görevini yapmışlar. Bizler de görevimizi yapmak zorundayız. Ha, buraya hemen yakın bir yer ileride, şurada. Şurada ileride köşeyi döndüğümüz zaman e, Camiül Etrak var. Türk Camisi var.
Bunu inşallah yetkililer görünce, bu camimizin durumunu görünce, e, şehitliğimizin durumunu görünce buraya el atarlar diye düşünüyorum. Evet. Ruhları şad olsun. Onlar görevlerini yapmışlar ama biz maalesef görevlerimizi yapamamışız. İnşallah devlet yetkililerimiz gereken ilgiyi gösterir.